Ama onun açıkladığı şey şok ediciydi. Karanlık sırlar gün yüzüne çıktı ve hayatlar sonsuza dek değişti. Kimse sonrasında olanlara hazırlıklı değildi. İstanbul gecesi Boğaz kıyısındaki lüks restoranlardan birinde ışıklar parlıyor, kristal kadehler masalarda titriyordu. Siyah takım elbisesi kusursuzca oturan, kolunda genç ve zarif bir kadınla içeri giren adamın adı Arda Soykan'dı. otuz dokuz yaşında, teknoloji yatırımları sayesinde genç yaşta servet edinmiş, Türkiye'nin en çok konuşulan iş adamlarından biriydi. Yanındaki kadın Selin. yirmi altı yaşında, moda dünyasında yeni parlayan bir yıldız. İlişkileri sosyal medyada sık sık manşet oluyordu. Arda, evlilikten yeni çıkmış biri için fazlasıyla mutlu görünüyordu. En azından dışarıdan öyleydi. Ama o gece her şey değişecekti. Selin'le el ele rezervasyon yaptırdıkları özel köşeye yöneldiklerinde Arda'nın adımları yavaşladı. Gözleri bir anda karşısındaki garson kıza kilitlendi. Bu mümkün değildi. Kalbi bir anlığına yerinden fırlayacakmış gibi oldu. Gözleri büyüdü, nefesi boğazına düğümlendi. Çünkü karşısındaki garson bir zamanlar karısı olan Elif'ti. Ve Elif karnı burnundaydı. Arda bir adım daha atamadı. Sanki tüm restoran sessizliğe gömülmüştü. Selin bir şeyler söylüyordu ama sesi duyulmuyordu. Elif başını kaldırdı. Göz göze geldiler. İçinde ne öfke vardı ne de sevgi. Sadece derin bir yorgunluk. Arda o an anladı. Elif artık bambaşka biriydi. Ama onun orada ne işi vardı? Hamileydi ama kimden? Arda bir adım atıp konuşmaya çalıştı. Elif, sen burada mı çalışıyorsun? Sen hamile misin? Sesi titriyordu. Neredeyse kendine yabancıydı. Elif başını eğdi, hafifçe gülümsedi. Hoş geldiniz efendim, siparişinizi alabilir miyim dedi sadece, robotik bir sesle. Arda donup kaldı. Bu nasıl bir cevaptı? Eski eşi, aşkı, hayatının kadını, ona sadece efendim mi demişti? O an Arda'nın kafasında bir patlama oldu. Bu göründüğünden çok daha büyük bir şeydi. Elif'in bu hali, bu mesafe, onunla konuşmaktan bile kaçınması. Selin'in bakışları da gerginleşmişti. Bir şeylerin ters gittiğini anlamıştı. Ama Arda artık çevresini duymuyordu. Sadece Elif'in gözlerindeki karanlık boşlukta boğuluyordu. Siparişlerini bile vermeden Elif uzaklaştı. Arda yerinde çakılı kaldı. O masaya oturmadı. Onun peşinden gitmek zorundaydı. Ben hemen dönerim, dedi Selin'e kısaca. Ama içinden bir ses, dönerse her şeyin sonsuza dek değişeceğini fısıldıyordu. Mutfak koridoruna yöneldi. Kalbi çarpıyor, zihninde milyonlarca soru yankılanıyordu. Boşanmanın ardından Elif kaybolmuştu. Onunla iletişimi kesmişti. Son bir tartışma, kırılmış sözler ve ardından sessizlik.
Ve şimdi karşısında bir bebekle ama daha sorması gereken en büyük soruyu hala sormamıştı. Bebek ondan mıydı? Koridorun sonunda Elif'i yakaladığında gözlerinin dolduğunu fark etti. Ama Elif başını kaldırmadı. Sadece şu kelimeleri fısıldadı. Sen beni değil, beni taşıyanı terk ettin. Ve bu cümle Arda'nın tüm dünyasını paramparça etti. Ama bu sadece başlangıçtı. Çünkü Elif'in sakladığı sır sadece bir çocuk değildi. Aynı zamanda Arda'nın geçmişine gömdüğü karanlık bir günahın yeniden yüzeye çıkışıydı. Arda, Elif'in sözlerini duyduğunda dizlerinin bağı çözüldü. Sen beni değil, beni taşıyanı terk ettin. O cümle yankılanıyordu kafasında, sanki restoranın duvarlarında çınlayan bir tokat gibi. Elif gözlerinin içine bakmadan oradan uzaklaşırken Arda'nın içindeki tüm benlik duygusu yerle bir olmuştu. Nefes almakta zorlandı. Bu sadece bir karşılaşma değildi. Bu, geçmişin kırık aynasında kendini ilk kez gerçekten görmekti. Selin masada huzursuzca kıpırdanırken Arda geri döndü ama hiçbir şey söylemedi. Aklı çoktan Elif'in ardında bırakmış olduğu koridordaydı. Restoranda yemek yemeye dair en küçük bir isteği kalmamıştı. Garson başka biri gelip siparişi almaya çalıştı ama Arda'nın sesi çıkmadı. Selin biraz daha ısrar ettiğinde Arda ayağa kalktı ve sadece şu kelimeyi söyledi: "Gitmem lazım." Arabaya bindiğinde direksiyonu sıktı. Beyaz Bentley Continental G T'sinin içinde İstanbul trafiğine karışmadan önce gözlerini kapattı ve yıllar öncesine döndü. Elif'le tanıştıkları günü hatırladı. Üniversitenin son yılıydı. Elif, bursla okuyan bir psikoloji öğrencisiydi. Mütevazı, gururlu ama bir o kadar da zeki ve tutkulu. Onu diğer kızlardan ayıran bir şey vardı. Elif paraya değil, kalbe bakardı. Arda'yı olduğu gibi kabul etmişti, serveti olmadan önce, adı bilinmeden önce. Ama iş dünyasına atılıp yükseldikçe Arda değişmişti. Ofis toplantıları, yurt dışı seyahatleri, özel partiler ve Elif o hayatın bir parçası olmaktan gitgide uzaklaşmıştı. En sonunda Elif ondan bir şey istemişti, bir çocuk. Arda ise o zamanlar hazır olmadığını söylemişti. Tartışmaları büyümüş, Elif kendini yalnız hissetmişti. Ve sonra bir sabah Elif sadece bir not bırakıp gitmişti. "Artık sevdiğim adam değilsin" demişti notta. Arda öfkeyle boşanma davası açmış, her şeyi kapatmıştı. Elif'in izini bile sürmemişti. Ta ki bu geceye kadar. Ama şimdi bir soru Arda'nın içinde alev gibi yanıyordu. Elif o zaman zaten hamile miydi? Eğer öyleyse o, onu ve çocuklarını terk etmişti. Kendi elleriyle ailesini yok etmişti. Ertesi sabah Arda, lüks ofis binasındaki C E O koltuğunda otururken bile aklı Elif'teydi. Şirketin finans direktörü yeni yatırım raporlarını getirdiğinde bile onu duymadı. Asistanı programını okumaya başladığında hepsini iptal et, dedi.
Bugün başka bir önceliğim var. Ve o gün Arda eski bir arkadaşına, avukatı Burak'a telefon açtı. Elif hakkında her şeyi öğrenmem gerekiyor. Nerede yaşıyor, karnındaki çocuk kimden, neden çalışıyor, bana her şeyi getir. Burak, onun bu kadar telaşlı olmasına şaşırmıştı ama sesindeki kararlılığı da hemen anlamıştı. Bu sadece eski bir aşk değildi, bu bir vicdan borcuydu. İki gün sonra Burak elinde bir dosyayla geri döndü. Arda dosyayı açarken elleri titriyordu. İçinde Elif'in şu an yaşadığı yerin adresi vardı. İstanbul'un arka sokaklarında mütevazı bir apartman dairesi. Çalıştığı restoranın ona sigortasız ödeme yaptığı, hamile olduğu halde gece vardiyalarında çalıştığı yazıyordu. Ama dosyadaki en çarpıcı detay doktor raporuydu. Hamilelik süresi tam olarak on ay önce başlamıştı. Tam da Arda'yla son tartışmalarını yaşadıkları gün artık Arda'nın gözünde her şey netleşmişti. Elif ondan hamile kalmıştı. Ve o ne olduğunu bile anlamadan hem kadını hem çocuğunu terk etmişti. O akşam Arda o adrese gitmeye karar verdi. Siyah Mercedes S-Class'ına bindi, direksiyona geçti. Kalbi küt küt atıyordu. Apartmanın önünde arabayı park ettiğinde kendini o eski yoksul hayatların içine itilmiş gibi hissetti. Sanki her şey tersine dönmüştü. İçeri girdi. Üçüncü kata çıktı. Kapının önünde durdu. Elini kaldırıp zili çaldı. Kapı yavaşça açıldı. Karşısında duran sadece Elif değildi. Yanında yaşlı bir kadın ve kucağında yeni doğmuş bir bebek vardı. Ama daha büyük şok, kadının ağzından çıkan şu kelimelerle geldi. Elif yok, doğumdan sonra her şeyi bırakıp gitti. Seni bulmaya çalışacaktı. Arda'nın dizlerinin bağı çözüldü. Çünkü o an anladı, Elif kayıptı. Ve onu bulmak artık sadece bir vicdan meselesi değil, hayat memat meselesiydi. Arda, apartmanın soğuk koridorunda dizlerinin üzerine çökmüştü. Elif gitmişti. Onu bulmak için yola çıktığı anda aslında çoktan kaybolmuş bir ruhun izini sürdüğünü anlamıştı. Yaşlı kadın, Elif'in doğumdan hemen sonra evi terk ettiğini, bir mektup bıraktığını söyledi. Bebekle yeterince ilgilenilebilmesi için onu yanına aldıklarını ama Elif'in nereye gittiğini kimsenin bilmediğini anlattı. Arda elleriyle saçlarını geriye itti. Gözleri kadının elinde tuttuğu sarı, hafif buruşmuş zarfa takıldı. "Bunu sana bırak dedi," dedi kadın. Arda zarfı ellerine aldığında sanki kalbinde bir bıçak dönüyordu. Elif'in ince el yazısıyla yazılmıştı. Arda'ya. Zarfı açtı. İçinde tek bir sayfa vardı ama kelimeler dünyasını yerle bir etti. Arda, bu mektubu okurken belki de beni arıyor olacaksın. Belki de çok geç olacak. Ama söylemem gerekenler var. Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Ne para, ne koruma, ne de vicdan azabı. Sadece gerçeği bilmeni istiyorum. Karnımdaki çocuk senindi. Ama sen o kadar kördün ki kalbimdeki çığlığı bile duymadın.
Sana hazırım dediğimde sen benden kaçtın. Ama ben gitmedim. Sen beni gönderdin. Doğumdan sonra seni affedebileceğimi düşündüm. Ama sonra kendime baktım ve gördüm ki ben artık seni sevmiyorum. Çünkü o adam, sevdiğim adam senin gibi biri olamazdı. Şimdi yeni bir hayat kuracağım. Belki bir gün çocuğumuz seni tanımak ister ama ben dönmeyeceğim. Elveda, Elif. Arda gözlerini kapattı. Yüzünden aşağıya süzülen yaşlar kontrolsüzce akıyordu. Hayatında ilk kez hiçbir servet, hiçbir güç bu acıyı dindiremiyordu. Elif gitmişti ve onun ardından kalan sadece bir bebekti. Arda'nın kanından ama Elif'in kalbinden kopmuş bir parça. Bebeğe doğru yaklaştı. Küçük narin elleriyle battaniyeye sarılmıştı. Gözlerini açtı ve sanki Elif'in gözleriyle baktı ona. Arda'nın içi titredi. Onu kucağına aldığında tüm dünya sessizleşti. Bu çocuk onun en büyük hatasının en saf sonucu olmuştu. Adı ne diye fısıldadı. Kadın Elif bıraktı, adını Umut koymuş dedi. Umut. Arda için artık hayatta kalmış tek şeydi bu. Elif'in artık dönmeyeceğini biliyordu. Ama bu çocuğun, onun sevgisinin, onun içindeki Elif'in devamı olduğunu da hissediyordu. O gece Arda arabasına döndüğünde kucağında o küçük bebek vardı. İstanbul'un sokakları bir yabancı gibi akıp geçerken içinden bir karar geçmişti. Elif'i bulacaktı. Ne olursa olsun onunla yüzleşecekti. Ona olan sevgisini, pişmanlığını ve değişmek istediğini gösterecekti. Geçmişi düzeltemezdi belki ama geleceği birlikte yazabilirlerdi. Ertesi sabah Arda medyada çıkan haberlerle çalkalandı. Magazin sayfaları Arda Soykan bebekle görüntülendi, başlıklarıyla dolup taşıyordu. Selin'den ayrıldığını açıklamış, iş dünyasında her şeyi ikinci plana atmıştı. O artık bir baba, bir arayıcı ve belki de bir kurtarıcıydı. Ama Elif'in izine ulaşmak kolay olmadı. Onun izini sürerken geçmişlerinden biri ortaya çıktı. Bunu asla beklememişti. Elif'in eski terapisti Meltem Hanım bir gün Arda'nın kapısını çaldı. Gözlerinde derin bir endişe vardı. Elif bana ulaşmıştı, dedi Meltem. Karanlık bir ruh hali içindeydi. Çok şey yaşamış ama ona zarar vermesinden korkuyorum. Arda'nın boğazı düğümlendi. Ona zarar mı, diye sordu titrek bir sesle. Meltem başını salladı. Sadece kendine. Bu kelimeler Arda'nın kalbine saplanan bir hançer gibi oldu. Artık zaman tükeniyordu. Elif sadece kayıp değildi, tehlikedeydi. Ve Arda her şeyi kaybetmeden önce onu bulmalıydı. Çünkü Umut'un gözlerinin içindeki ışık hala bir yerlerde Elif'in nefes aldığını söylüyordu. Ve Arda artık sadece bir adam değil, bir baba, bir aşıktı.
Ve her şeyi geride bırakıp onun peşine düşmeye hazırdı. İstanbul'un gri sabahında Arda kucağında küçük Umut'la birlikte arabasının içinde titreyen bir umut kırıntısına tutunuyordu. Bir yandan direksiyonu sıkı sıkı kavrarken diğer yandan kafasının içinde yankılanan tek ses Elif'ti. Elif'in sesi, gülüşü, en çok da o mektuptaki son cümle "Ben dönmeyeceğim." Ama Arda o kelimeye inanmayı reddediyordu. Çünkü Elif'i hala seviyordu. Onu kaybetmişti, evet. Ama artık öyle bir adam değildi. Artık her şeyini bırakmış, gururunu gömmüş, geçmişin kamburunu sırtlanmış bir adamdı. Ve Elif hala hayattaysa Arda bu aşkı ikinci kez kaybetmeyecekti. Meltem Hanım'ın verdiği bilgiler sayesinde Arda Elif'in kısa süreli kaldığı bir sığınma evine ulaştı. Kadın görevlilerden biri Elif'in birkaç hafta önce ayrıldığını ve yalnız kalmak istediğini söylediğini anlattı. Arda umutsuzluğa kapıldı ama kadın bir cümle daha ekledi. Gitmeden önce Marmara kıyısındaki eski bir yazlık evden bahsetti. Çocukluğunun geçtiği yerlerden birine dönmek istiyordu sanırım. Arda o adresi bulduğunda gece olmuştu. Kıyıya bakan terk edilmiş gibi görünen eski bir taş evdi. Deniz dalgaları kayalara çarpıyor, rüzgar çatıdaki kırık kiremitleri titretiyordu. Arda kalbi göğsünü yırtacakmış gibi çarparak kapıya yürüdü. Birkaç saniye durdu, sonra kapıyı çaldı. Kapı yavaşça açıldı. Elif oradaydı. Saçları dağılmış, gözleri yorgun ama hala güzeldi. Arda, onu ilk gördüğünde içine çeken aynı hisle doldu. Elif, kapının eşiğinde durdu, uzun süre hiçbir şey söylemedi. Sadece Umut'a baktı. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Ellerini ağzına götürdü. Titreyen dizleri onu taşıyamadı, yere çöktü. Arda dizlerinin üzerine indi ve Elif'i kollarının arasına aldı. "Beni affet," diye fısıldadı. "Geçmişte ne yaptıysam, senden kaçtım, seni susturdum, seni yalnız bıraktım. Ama ben artık o adam değilim. Sana bir yuva sunamadım ama şimdi sana kalbimi, hayatımı ve oğlumuzu sunuyorum. Lütfen dön." Elif uzun süre hiçbir şey söylemedi. Sessizlik sadece dalga sesleriyle bölünüyordu. Sonunda konuştu. Sesi zayıftı ama kesindi. "Arda, ben seni hala seviyorum ama kalbim çok yaralı. Bu bebekle birlikte hayata yeniden tutundum ama senin için değil, kendim için. Artık güçlü olmak zorundayım." Arda onun ellerini tuttu. "O zaman birlikte güçlenelim. Tek başına olmak zorunda değilsin. Ben Umut'un yanında olacağım. Her sabah, her gece seninle birlikte yaşamak, büyümek istiyorum. Hatalarımı ödeyemem ama bundan sonrasını seninle yaşamak istiyorum. Elif, ben seni seviyorum." Elif'in gözlerinden bir damla yaş daha süzüldü. Sonra küçük Umut'a baktı. Kucağını açtı. Umut annesini görünce gülümsedi. Elif onu bağrına bastı. Ve ardından Arda'ya döndü. "Bir şartla," dedi Elif, dudaklarında zayıf bir tebessümle.
Bundan sonra bana değil, bize sahip çıkacaksın. Çünkü artık ben yok, biz varız." Arda başını salladı, gözleri dolu doluydu. "Sonsuza kadar," dedi. "Söz veriyorum." O gece üçü birlikte o eski taş evde kaldılar. Ateşin başında sarılıp uyudular. Hiçbir şey mükemmel değildi. Acılar hala vardı, kırıklar hala hissediliyordu. Ama kalpler yavaş yavaş iyileşmeye başlamıştı. Umut'un gülüşü onları her sabah birbirine daha da bağladı. Haftalar sonra Arda basına bir açıklama yaptı. Elif'i tanıttı, onun çocuğunun annesi olduğunu ve artık onunla birlikte bir hayat kurduklarını duyurdu. Magazin camiası bunu konuşa dursun, Arda için bu sadece bir duyuruydu. Asıl önemli olan Elif'in elini tutarak bunu söylemesiydi. Yaz geldiğinde Arda Boğaz'da Elif'e evlenme teklif etti. Yüzüğünü Tiffany and Company'dan özel olarak yaptırmıştı. Üzerinde üç taş vardı. Biri geçmişleri, biri bugünleri, biri de gelecekleri için. Elif, gözleri dolu dolu evet dediğinde Arda'nın içindeki yükler bir bir yok oldu. Ve o gün ikisi de anladı, sevgi bazen geç gelir. Ama geldiğinde geçmişi de affettirir, geleceği de güzelleştirir. Ama hikaye burada bitmiyordu. Çünkü Elif'in geçmişinde henüz açığa çıkmamış bir sır daha vardı. Elif, Arda'nın evlilik teklifini kabul ettikten sonra hayatları yeniden şekillenmeye başlamıştı. Umut artık daha huzurluydu. Her sabah anne ve babasının yanında gülümseyerek uyanıyor, Elif ise Arda'nın hiç tanımadığı bir yanıyla tanışıyordu. Şefkatli, sabırlı, kırılgan bir adamla. Artık gazeteler onları yeniden birleşen aşıklar olarak tanıtıyor, sosyal medyada sayısız insan bu hikayeden ilham alıyordu. Ama Elif'in gözlerinde hala silinmeyen bir gölge vardı. Geçmişinden çıkıp gelen ve sessizce içinde taşıdığı bir sır, düğüne yalnızca üç hafta kalmıştı. Hazırlıklar tüm hızıyla devam ederken Arda işten erken dönmüş, Elif'i bahçede Umut'u beslerken bulmuştu. Işık onun saçlarına vuruyor, çocuk kahkahaları bahçeyi dolduruyordu. Bu anın sonsuz sürmesini istedi. Ama Elif onu görünce gülümsediği halde bakışları uzaklaşmıştı. Sanki başka bir yerden konuşuyordu. "Elif, iyi misin?" diye sordu Arda yaklaşıp elini tuttuğunda. Elif bir an durdu, sonra başını salladı. "Arda, sana söylemem gereken bir şey var." Arda'nın yüreği sıkıştı. Onun ses tonundaki ciddiyet, yüzündeki burukluk bir anda havayı ağırlaştırmıştı. Elif ayağa kalktı, Umut'u beşiğe bıraktı, Arda'nın elini tuttu ve gözlerinin içine baktı. "Ben Umut'a hamile kaldıktan sonra yalnız değildim. Sığınma evine gitmeden önce yardım aradım. Ama sadece bir dost gibi değil. Bir adam bana kucak açtı ve ben onu içeri aldım. Arda'nın kalbi durdu sanki. Gözleri Elif'in yüzüne kilitlendi. "Ne demek bu? Biriyle birlikte mi oldun?" diye sordu, sesi titreyerek. Elif'in gözleri yaşla doldu. "Hayır, aşık olmadım ama çok kırgındım, çok yalnızdım. Umut'a iyi bir hayat kuramayacağıma inanıyordum. Ve o adam bana ev, para, koruma vaat etti. Ama ben içimdeki hisleri susturamadım. Çünkü seni seviyordum. Seni hala seviyordum." Arda sessiz kaldı. O kadar çok şey yaşamış, o kadar acıdan geçmişlerdi ki. Bu dağılmaların arasında bu itiraf aslında bir cesaretin parçasıydı. Ama yine de canı yanıyordu. "Kimdi o?" diye sordu, sesinde kırık bir yankıyla. Elif gözlerini kaçırdı. "Adı Engin. Bir zamanlar senin ortağınmış." Arda bir anda ayağa kalktı, yüzü bembeyaz kesilmişti. "Engin mi?" dedi bağırarak. "Engin Karaca!" Elif başını salladı. Arda ellerini başına götürdü. Engin, yıllar önce birlikte şirket kurduğu ama sonra onu dolandırarak yurt dışına kaçan adam, hem maddi hem manevi olarak ona en büyük darbeyi vuran eski dost. Şimdi onun hayatındaki kadının zayıf anından faydalanmıştı. "Beni o yoklukta buldu. Gazetelerde seninle olan ayrılığımı görünce bana ulaştı. Ama onun karanlık biri olduğunu zamanla fark ettim. Umut'un babası sen olduğunu öğrenince bana zarar vereceğini söyledi. O yüzden kaçtım Arda. Korktuğum için değil, seni ve Umut'u korumak için." Arda yumruklarını sıktı. "O adam nerede şimdi?" Elif başını eğdi. "Son olarak Bodrum'da görüldüğünü duydum. Bana ulaşmaya çalışıyor olabilir." O an Arda için her şey değişti. Bu artık sadece bir aşk hikayesi değildi. Bu, ailesini korumakla ilgiliydi. O gece avukatına, güvenlik danışmanına ve eski dostu Burak'a talimatlar verdi. Engin bulunmalıydı ve bir daha Elif'e, Umut'a yaklaşamamalıydı. İki gün sonra haber geldi. Engin, Bodrum'da bir marina işletmesinde sahte kimlikle yaşıyordu. Arda bizzat uçağa atlayıp oraya gitti. Onu karşısında gördüğünde tüm öfkesini içine gömdü. Çünkü artık intikamla değil, adaletle hareket ediyordu. Engin'i tutuklatırken tek söylediği şey şu oldu. "Sen benim hayatımı çalmaya çalıştın. Ama ben onu yeniden kurdum, bu sefer doğru olanla." O gece Arda eve döndüğünde Elif onu kapıda karşıladı. Göz göze geldiklerinde artık aralarında hiçbir sır kalmamıştı. Sadece gerçeğin, affın ve sevginin ağırlığı vardı. Arda ona sarıldı, "Geçmiş bitti," dedi. "Artık sadece geleceğimiz var." Ve düğün günü geldiğinde Boğaz kıyısında rüya gibi bir törende Tiffany yüzükler yeniden takıldı. Elif gelinliğin içinde göz kamaştırıyor, Arda ise hayatının en huzurlu gününü yaşıyordu. Umut, minik smokiniyle ikisinin arasında bir ışıltı gibiydi.
Konuklar gözyaşlarını tutamazken Elif ve Arda göz göze geldi, sanki yıllar boyunca yaşadıkları tüm fırtınaları o anda susturdular. "Ben seni her şeyin ötesinde, tüm eksiklerinle, tüm geçmişinle seviyorum," dedi Elif. "Ve ben seni artık tamamladığım yanım olarak sonsuza dek seviyorum," dedi Arda. Gökyüzünde havai fişekler patladığında geçmişin acıları küle dönmüş, yepyeni bir hayat başlamıştı. Çünkü gerçek aşk en karanlık sırların bile ışıkla temizlenebileceğini gösterir. Ve bazen en güzel başlangıçlar bir vedanın içinden doğar.